Sevgili gençler, bugün size yeni stokiyometrik sorular ve çözümlerinde ikinci soruyu anlatacağım. Soru iki. Amonyak ile hidroklorik asitin nötralleşme reaksiyonu sonucunda amonyum klorür elde edilir. Depomuzda yoğunluğu sıfır nokta doksan gram bölü mililitre olan yüzde yirmi beşlik amonyak çözeltisinin yüz mililitresi ile yoğunluğu bir nokta on sekiz gram bölü mililitre olan yüzde otuz altılık hidroklorik asit çözeltisinin yüz mililitresi karıştırılarak kaç gram amonyum klorür elde edilir? B. Daha önce yaptığımız bu deneyin sonucunda altmış gram amonyum klorür elde etmiştik. Sentezlediğimiz amonyum klorürün veriminin ne o kadar olduğunu hesaplayınız. Çözüm. Öncelikle reaksiyona giren amonyak, hidroklorik asit ve reaksiyondan elde edilecek amonyum klorürün mol kütlelerini bulmamız gerekir. Amonyağın mol kütlesi on yedi gram, hidroklorik asitin mol kütlesi otuz altı gram, amonyum klorürün mol kütlesi elli üç gram olarak bulunur. Daha sonra yoğunluğu sıfır nokta doksan gram bölü mililitre olan yüzde yirmi beşlik amonyak çözeltisinin yüz mililitresinin kütlesini hesaplamalıyız. Bunun için yoğunluk eşittir kütle bölü hacim formülünü düzenleyerek kütle eşittir hacim çarpı yoğunluk formülünde elimizdeki değerleri yerine koyarız. Sonuçta yüz mililitre amonyak çözeltisinin kütlesini doksan gram olarak buluruz. Bu yüz mililitre doksan gram yüzde yirmi beşlik amonyak çözeltisi içindeki amonyağın kütlesini de bulmak için kütlece yüzdesi bilinen amonyak çözeltisi üzerinden orantı kurarız. yüz gram amonyak çözeltisi içinde yirmi beş gram amonyak var ise doksan gram amonyak çözeltisi içinde kaç gram amonyak vardır? Orantısından amonyağın gram miktarını yirmi iki nokta beş gram olarak buluruz. yüz mililitre hidroklorik asit çözeltisinin kütlesini bulmak için de kütle eşittir hacim çarpı yoğunluk formülünü kullanırız. Buradan yüzde otuz altılık yüz mililitre hidroklorik asit çözeltisinin kütlesini yüz on sekiz gram olarak buluruz. Bu yüz mililitre yani yüz on sekiz gram yüzde otuz altılık hidroklorik asit çözeltisi içindeki hidroklorik asitin kütlece miktarını bulmak için kütlece yüzdesi bilinen hidroklorik asit çözeltisi üzerinden orantı kurarız. yüz gram hidroklorik asit çözeltisi içinde otuz altı gram hidroklorik asit var ise yüz on sekiz gram hidroklorik asit çözeltisi içinde kaç gram hidroklorik asit vardır? Hidroklorik asitin gram miktarını içler dışlar çarpımı yaparak kırk iki nokta kırk sekiz gram olarak buluruz.
yüz mililitre amonyak çözeltisi içindeki yirmi iki buçuk gram amonyağın mol miktarını hesaplamalıyız. Bunun için mol eşittir kütle bölü mol kütlesi formülünden amonyağın mol miktarını bir nokta otuz iki mol amonyak olarak buluruz. yüz mililitre hidroklorik asit çözeltisi içindeki kırk iki nokta kırk sekiz gram hidroklorik asitin mol miktarını da aynı formülden hesapladığımızda hidroklorik asitin mol miktarını bir nokta on sekiz mol olarak buluruz. Amonyak ile hidroklorik asitten amonyum klorürün elde edildiği reaksiyona göre bir nokta otuz iki mol amonyak ve bir nokta on sekiz mol hidroklorik asit kullanılarak elde edilecek amonyum klorür için bu iki maddeden hangisinin sınırlayıcı bileşen olduğunu da bulmamız gerekir. Sınırlayıcı bileşen, reaksiyona giren maddelerden miktarı az olan maddeye denir. Bunun için elimizdeki amonyak ve hidroklorik asitin mol miktarlarını reaksiyondaki mol oranlarıyla karşılaştırmamız gerekir. Amonyum klorürün sentezlendiği bu reaksiyonda görüldüğü gibi amonyak ile hidroklorik asitin mol oranı bire birdir. Deneyde kullanılacak olan amonyak ile hidroklorik asitin mol oranları ise bir nokta otuz iki ve bir nokta on sekizdir. Bunların birbirine bölümü bir nokta on ikidir. Bu iki mol oranını karşılaştırdığımızda deneyde kullanılacak amonyak mol miktarının hidroklorik asitin mol miktarından daha fazla olduğu görülür. Çünkü bir nokta on iki birden büyüktür. Mol oranı az olan hidroklorik asit bu reaksiyon için sınırlayıcı bileşendir. Hidroklorik asitin sınırlayıcı bileşen olması nedeniyle elde edilecek amonyum klorür miktarını bulmak için hidroklorik asitin mol oranı üzerinden hesaplama yapılmalıdır. bir mol hidroklorik asitten bir mol amonyum klorür elde ediliyorsa bir nokta on sekiz mol hidroklorik asitten kaç mol amonyum klorür elde edilir? Buradan hesaplama yaptığımızda bir nokta on sekiz mol amonyum klorür elde edileceği görülür. Amonyum klorürün bu, mo-, bu mol miktarını kütleye çevirmemiz gerekir. Bunun için mol eşittir kütle bölü molekül kütlesi formülünü düzenlediğimizde ve değerleri yerine koyduğumuzda deneyimizin sonunda teorik olarak altmış iki nokta elli dört gram amonyum klorür elde edileceğini buluruz. B şıkkında daha önce aynı miktarlardan yola çıkarak sentezlediğimiz amonyum klorürün miktarını altmış gram olarak bulmuştuk. Elde ettiğimiz miktar üzerinden verimini hesaplamak için aşağıdaki formülü kullanırız. Deneysel sonucu teorik sonuca bölerek yüz ile çarparsak sonuçta verimi yüzde doksan beş olarak buluruz. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.